Balıkesir'e gidelim. Orada bir Ahmet Akın vakası yaşanıyor. Çok enteresandır Balıkesir'de yaşanan olay. Şimdi C H P'nin bir adayı var orada. Ahmet Akın diye. Ahmet Akın eski bir siyasetçi. Yani daha doğrusu genç ama C H P'de uzun yıllardır siyaset yapan bir isim. Ee, Kemal Kılıçdaroğlu'nun ekibinden. Hatta Kemal Kılıçdaroğlu kazansaydı onu e, Enerji Bakanı yapacaktı. Yani öyle kafasında bir şey kazansaydı yani. Kazanamadığı için işte maalesef durum bu. Ve e, Balıkesirli kendisi. Cumhuriyet Halk Partisi de Ahmet Akın'ı Balıkesir'den Büyükşehir Belediye Başkan adayı gösterdi. Balıkesir A K P yönetiyor şu anda. Balıkesir'de bir de Turan Çömez var ama. Kuvvetli birisi. Ve e, siyaseti düzgün yaptığını düşündüğüm insanlardan bir tanesi. Yani Meral Hanım'ın gerçekten e, seçmene olan tavrı bu gibi e, siyasette olması gereken düzgün siyaset yaptığına inandım. Umarım şaşırtmazlar beni. Böyle birkaç kişi İYİ Parti içerisinde var. E, onlara zarar verecek. İşte İzmir'deki adayına zarar verir. Ne bileyim Adana'daki adayına zarar verir. Ne bileyim işte Turan Bey'e zarar verir. Maalesef e, liderinden kaynaklanan bir olumsuzluk yaşayabilirler. Aslında liderin görünmemesi gerekiyor Meral Hanım'ın sahada bence. Ve e, burada Ahmet Akın dün bir iddia ortaya attı. Ya dedi benimle birlikte dedi, benim ismim Ahmet Akın. Benimle birlikte dedi bir Ahmet Akın daha var dedi. Ha, ver abi onu Ahmet Bey'den dinleyelim.
Kamuoyu araştırmalarının hemen hepsinde Ahmet Akın'ın gerisinde kaldıklarını görünce korkudan şeytanın bile aklına gelmeyecek oyunlara giriştiler. Ahmet Akın isminde bağımsız bir aday çıkardılar. Korkunun ecele faydası yok. Fakat kimsenin korkmasına da gerek yok. Balıkesir Büyükşehir'i beş yıldır yönetenlerin kurduğu bu kirli
Evet, bu değil mi? Var mı da?
otuz bir Mart seçimlerinde pusulada iki Ahmet Akın olacak.
Var mı?
Biri Cumhuriyet Halk Partisi'nin logosu altında ben olacağım. Diğeri de bağımsız bir Ahmet Akın. Bu tezgahı kurgulayanlar Ahmet Akın kazanıyor, geliyor. Entrikayla, yalanla onun seçimi almasını engellemeye çalışalım diye düşünüyorlar. Onlara yazıklar olsun.
Peki.
Kuvayi Milliye şehrine yakışmayan bu davranışlarda bulunan bulunanlara
Peki, teşekkür ederim. Daha uzun video zaten meramı anladık. Şimdi kim bu Ahmet Akın? Dün biz bunu gündeme taşıdık. Bu muymuş? Bu Ahmet Akın. Sağdaki miymiş bu Ahmet? Büyüt bakayım onu. <laughs> Yani var mı yok mu bilmiyorduk. Şimdi tam ben dün yayına girerken e, şey vardı. E, Turan Çömez de yayına e, ana habere girerken Turan Çömez de Ece'nin programına çıkacak benden sonra e, ve o da erken gelmiş. Ya dedim bu Balıkesir'deki olay ne? Ya vallahi dedi Ahmet Akın çıkmış bir tane. Kim bu dedim. Vallahi dedi bir lokantada filan çalışıyormuş bu dedi ama bunu dedi iktidar e, şey yapmış dedi. E, iktidar soyadı onun da. İktidar bulmuş dedi bu adamı dedi. Aynı isimden dolayı dedi. Allah'tan dedi benim soyadım dedi çok fazla e, bulunacak bir soyadı değil. Bulamamışlar dedi. Öyle bir gülüştük ettik. Şimdi kim peki bu Ahmet Akın diyecek olursanız bu herhalde sağdaki arkadaş. Şimdi kimmiş bu arkadaş? Kanaat lokantasında çalışıyor. Balıkesir'de. E, garson kendisi Kanaat Lokantası'nda kırk beş yaşında. E, akşam biz Ahmet Akın'la da röportaj yaptık. Yani bu e, diğer aday, kopya aday Ahmet Akın'la bu kırk beş yaşındaki arkadaşla bir röportaj yaptık. Onu da vereceğiz zaten, paylaşacağız. Ben en azından o röportajdan e, duyduklarımı sizlerle paylaşayım. Ben diyor yani e, Ahmet Akın ismini gördüm diyor. <laughs> Baktım diyor benim de adım Ahmet Akın. Ben de gireyim dedim diyor yarışa diyor. Tamam, bu yüzden girmiş yarışa. Ha ben diyor bunların hepsinden daha iyi tanırım şeyi diyor. E, efendim halkı diyor. Siz diyor böyle A K P mi sizi soktu yarışa? Yok öyle bir şey filan diyor. Ben kendi isteğimle girdim diyor. Ahmet Akın ismini gördüm ben diyor. Ondan sonra hadi ben de yarışa gireyim dedim diyor. Bağımsız aday olarak giriyorum. Propaganda yapacak mısınız diye bir soru filan sorduk biz. Yok propaganda yapmayacağım diyor. Şu an için propaganda yapmayacakmış. Onu da söylüyor kendisi. Ee, beni diyor AK Parti filan koydurmadı diyor. Ben kendim yani doğrudur yalandır bilmiyorum artık. İşte bu kopya aday bu şekilde. Akşam e, kaçırmayın. Keyifli bir <laughs> röportaj oldu. Karar sizin. E, Kanaat Lokantası olduğunu öğrendik. Lokantanın isminin de. Orada garson olarak çalışıyormuş. kırk beş yaşında e, ve bu şey Ahmet Akın ismini listede gördüğü için benim de ismimi Ahmet Akın diyerek e, seçime girmiş. Ya Ahmet Akın kendi köprüde atarsa sen de mi atacaksın? Ya tutarsa diye mi yapmış? İnanır mısınız şimdi buna? Ya tutarsa diye. <laughs> Ay. E, programın falan var mı işte? Projelerin var mı? Yok da bir, bir proje falan hazırlamadım diyor. Ne girdin olur arkadaş o zaman yarışa? <laughs> Derdin ne senin? Ha, bu bence iktidar olabilir bunun arkasında. Yani Balıkesir Teşkilatı A K P'nin. Büyük bir ihtimal. İyi niyetli bir şey değil. Ha. Onu size söyleyeyim. Benim kanaatim kendimce iyi niyetli bir şey değil. Yönlendirilmiş, kurgulanmış bir senaryo ile karşı karşıya. Beni kimse inandıramaz yani buna, kusura bakmayın. Ee, böyle bir e, olay olduğunu ben düşünüyorum. Ee, bakalım Balıkesir çok heyecanlı geçecek. Bu Ahmet Akın ne yapacak? Ee, ne bileyim kopya Ahmet Akın ne yapacak? Ee, Turan Çömez ne yapacak? Şimdiki A K P'li başkan ne yapacak? Ee, zamanı geldiğinde göreceğiz. Ee, saatlerimiz on bir elli beşi gösteriyor. Kolpacı Ahmet demiş bir tanesi. <laughs> Kral çıplak demesin kimse diye beş bin koruma ile geziyorlar demiş İstanbul gündemi. Evet ya. Yani beş bin midir bilmem ama yani yüzlerce koruma, yüzlerce koruma tesadüf olamaz demiş ikiz aday. Yani bence de öyle diyor ya, böyle bir basit şey mi var? Projem yok, propaganda yapmayacağım. İsmi Ahmet Akın diye şey, Ahmet Akın diye ben de girdim. Böyle saçma sapan bir şeye inanmamızı beklemiyorlar.